Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Angular üzerinden HTTP client isteklerini generic bir hale getireceğiz ve generic istek yapmayı öğreneceğiz. Aynı şekilde gelen isteklerdeki, yani daha doğrusu giden isteklerdeki dönen hata mesajlarını ortak bir noktada toplayıp derleyeceğiz. Bunun için bir interceptor yazacağız. Ve ikinci bir interceptor yazarak da token göndermesi için ikinci bir interceptor hazırlayacağız ve birden fazla interceptorla nasıl çalışabiliriz? Bunların yapısı nasıl, onu incelemiş olacağız. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın ki bu tarz içerikleri arttırabileyim. Şimdi arkadaşlar bunun için hemen test klasörümüze gelelim. Test klasöründe hemen cmd ekranımı açıyorum. Ng new dedikten sonra örnek projem için geliyorum buraya arkadaşlar. HTTP isimli bir HTTP client diyelim hatta. HTTP client isimli bir proje oluşturacağım. Test dosyalarını atlatmak için bunu yazıyorum ki oluşturacağım interceptorlarda falan test dosyası gözükmesin. Routing yapısını kullanmayacağım. Stil dosyasına CSS dosyası diyorum. Şimdi bu oluşurken ben projemi açabilirim. Projemin içine girdikten sonra arkadaşlar cmd ile kod boşluk nokta diyorum. Ve projemi yan ekranda açılı çekelim. Açtım. Şimdi öncelik olarak app'de app component HTML'i boşaltalım arkadaşlar. Biz burada şöyle bir yapı kuralım. Benim bir tane butonum olsun. Butona tıkladığımda gitsin API'den isteğimi yapsın. Bana getirsin. Butona tıklamazsam API isteğimi yapmasın. Ben bu sayede API isteklerini kontrol edebileyim ki sonuçlarını görebileyim arkadaşlar. Onun için hemen geliyorum. Buraya bir tane buton ekliyorum ve API isteği yap diyorum. Butonumu da biraz kocaman yapalım ki daha rahat bir şekilde görelim arkadaşlar. Width'ine gelip 250 piksel, height'ine gelip 250 piksel yapıyorum. Kocaman bir butonumuz olsun. Arkasına gelelim app modülün içerisine arkadaşlar. Ben burada HTTP client isteği yapabilmek için buraya HTTP client modulu import etmem gerekiyor. HTTP client modulu normalde importla çoğu zaman gelmiyor. Onun için manuel yapacağım arkadaşlar importunu. Onu da şurada yapıyoruz. Import oluşturuyorum hemen bir tane boş olaraktan. At Angular Common kütüphanesinde HTTP'nin altında arkadaşlar şurada şu şekilde yapıyı dahil edebiliyorum. Bakalım node module klasörüm oluşmuş. Sanırım projem de bitmiş. Tamam. Hemen projeyi yeniden başlatmak için şurayı kapatayım ki hatalar gözükmesin. Tekrardan şöyle atarsam projem hatasız bir şekilde önüme gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar normalde boş bir istek yapalım. Onun için de şuraya hemen bir tane click event atayım butonuma. Click event'ine diyelim ki get isteği yapsan. Hemen döndüm. Şurada Bir tane get isteği yapmak için arkadaşlar metodumu oluşturuyorum. Normalde biz isteği nasıl yapıyoruz? Ben buraya bir tane constructor oluşturuyorum. Constructor içerisinde HTTP client'ın servisini çağırıyoruz. Private HTTP diyerek HTTP client'ı çağıracağımı söylüyorum arkadaşlar. HTTP client'tan sonra get isteğin içerisine girip diyorum ki this.http nokta diyorum get isteği yap. Bana dönüş tipi soruyor. Dönüş tipinin herhangi bir tip olacağını söylüyorum. API adresi veriyorum. Sonra subscribe oluyorum arkadaşlar şu şekilde. Sonra next ile ben gelen burada sonucu res içerisinde yakalıyorum. Burada artık ne yapmak istiyorsam onu yapıyorum. Arkasına virgül dedikten sonra error ile beraber arkadaşlar ben burada gelen error mesajlarını yakalıyorum. Gelen error mesajları HTTP error response şeklinde gelir. Bunu hemen yukarı ekleyelim. Importunu yapalım. Buradaki gelen error mesajlarını arkadaşlar ben artık nasıl derlemek istiyorsam, nasıl handle etmek istiyorsam o şekilde handle ediyorum. Normalde get isteğimiz böyle. Aynı şekilde post, put ve post, put, delete işlemlerimiz de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yani ben normalde bunu hemen örnek olarak yapacak olursak şurada göstereyim ben size. Şöyle. 4 tane bakın kocaman isteğim olmuş oldu. Post, put, delete. Normalde ben böyle bir generic hale getirmezsem bunu her tarafta gidip yazmak zorunda kalıyorum ve uygulamamda çok fazla kod ağırlığı bulmuş oluyor. Ben böyle yapmak istemiyorum. Ben yaptığım tüm işlemlerde generic bir yapı kuraraktan buradaki kodun maliyetini azaltmak istiyorum arkadaşlar. Onun için şöyle yapacağım. Burada yazdığım isteği generic bir yapıya taşıyacağım. Önce API'mize bir tane isteği yapalım. API'mizden sonucu görelim sağlam bir şekilde. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şurada üst tarafa bir tane API adresi oluşturuyorum. String şekilde. Şöyle. Döndüm. Hemen bir tane web sitesi açalım. Şöyle arkadaşlar JSON placeholder'dan gelelim ve bir tane fake app alalım. JSON placeholder'ın mesela şu todos API'sini alabiliriz. Döndüm. Buraya API adresini yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada şu kısmı keseceğim ki ben bunu generic olarak çağırabileyim. Yani şu API'm de benim generic olsun. Ben devamını istersem tamamlayayım. Şuraya arkadaşlar geliyorum. Diyorum ki this.api'yi çağır. Artı diyorum, ben artık devamlarını eklemek istiyorum. Todos mesela. Tamam, şu anda API yazdım. Her şeyim hazır. Hemen uygulamayı çalıştırıp API isteğimizi bir tane deneyelim. API isteğimiz başarılı olduktan sonra arkasına gideceğiz. Bu yapıyı generic hale getireceğiz. Arkasına hataları yakalayıp işleyeceğiz. Arkasına ben istersem ikinci bir interceptor'la araya tekrardan girip bu sefer API'me gidip işte token için gerekli authorization isimli yapımı ekleyeceğim. Evet, şu anda uygulamam çalıştı. Bakın çağırıyorum. Sağ tıklayıp incele dedim. Konsoluma geldim. API isteği yap dedim arkadaşlar. Bakın API isteğim başarılı şekilde gelmiş bulundu. Güzel. Şimdi bunu generic hale getirmek için arkadaşlar app klasörüme bir tane servis isimli yapı ekliyorum. Klasör ekliyorum daha doğrusu. Bu klasöre de ng generate service diyerek arkadaşlar HTTP Client isimli aslında direkt HTTP diyelim. Direkt HTTP isimli bir tane servis ekliyorum. Bu HTTP servisi bizim generic servisimiz olacak. Buraya geldim. Şimdi az önceki yaptığımın aynısı. Private dedikten sonra buraya HTTP ile beraber HTTP client'i ekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkasına şimdi benim kaç tane işlemim vardı? Tek tek yazalım. Bir post işlemim var. Açtım. Bir put işlemim var. Bir delete işlemim var. Bir tane de get işlemim var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi benim post işleminde neye ihtiyacım var? Öncelik olarak bir tane API'ye ihtiyacım var. String türünde. Tamam. Arkasında post işlemi benden body ister. Body içinde ben model taşırım. Model'da da herhangi bir tür taşıyabileceğimi söylüyorum. Şimdi ben burada subscribe olup işlemi yaptıktan sonra bana geriye dönen sonucu yakalayabilmek için bir tane fonksiyona ihtiyacım var. Onun için de bir tane callback isimli fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyonu da şöyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan bunun nasıl çalıştığını göreceğiz. Bundan sonra bitiyor mu? Bitmedi. Şimdi şunu da yapmamız gerekiyor. Ben normalde API adresini gönderirken oluşturacağım serviste veya component'te hiç fark etmez. Şu şekilde API'yi göndereceğim. Ama ben bu API'yi de böyle kullanmayacağım normalde. Ne yapacağım? Şuradaki kısmı arkadaşlar keseceğim. Bakın kestim. Environment'ta mesela şuraya API isimli bir değişken oluşturup buraya atacağım. Buraya yapayım. Şunu tırnaklarını yanlış attık. Şöyle atacağım. Arkasına burada gelip environment'ın içerisindeki API'yi çağıracağım. Ama ben buradaki API'yi generic hale getirdikten sonra ben istersen bazı durumlarda bunu kullanmayabilmeliyim. Onun için de şunu yapmam gerekiyor. Buraya geleceğim. Şuradaki callback fonksiyonundan sonra bir tane daha options diyeceğim. O da diyeceğim ki different endpoint. Yani benim bana gönderilen endpoint normalde environment'tan farklı mı diye. Boolean bir değer isteyip bunun default'un false olduğunu söyleyeceğim ki bana tekrardan zorlamasın diye. Ben bu sayede şunu yapacağım. Mesela API adresi benim environment'a yazmayan bir API olursa o zaman ben burada direkt API adresini şuradaki API'den değil, şuradaki gönderilen yani birleştirilmiş türden değil başka türlü alabilmem lazım. Şimdi bunun için de tabii ne yapmamız gerekiyor? Artık API'yi buradan kullanmamam gerekiyor. Buradan kopyaladım. Döndüm şuraya arkadaşlar. Şuraya yapıştırmış bulundum. Artık API benim şuradan gelecek. Buradakiyle birleştireceğim ve kullanacağım. Eğer ihtiyacım olursa. Bunu bu şekilde atalım. Şimdi son olarak da neye ihtiyacımız kaldı arkadaşlar? Bir API'de ihtiyacımız olan bir options'a ihtiyacımız var. Onun için de bir tane options istiyorum. Options'ta any türünde olabileceğini söyleyip default değerinin boş bir obje olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim. Öncelik olarak API'mizi işleyecek bir metot yazalım. Onun için de set API isimli bir metot hazırlıyorum. Bu API'de neye ihtiyacım var? API'ye ihtiyacım var. Öncelikle string yani şuradaki URL'ye ihtiyacım var. Arkasına da gelip arkadaşlar benim işte different endpoint'e ihtiyacım var boolean türünde. Şimdi if diyorum. Buradaki different endpoint eğer true'ysa o zaman bizim return API diyerek bana gelen API'yi direkt döndürüyorum. Eğer else diyorum arkadaşlar.
Eğer benim buradaki different API true değil false, yani default değerde geldiyse o zaman return dedikten sonra benim üstteki API'mi alıyorum. Artı diyerek sonraki gelen API'mle birleştiriyorum. Şuraya da geliyorum arkadaşlar. Let API dedikten sonra benim buradaki set API metodunu çağırıyorum. Ve içerisine API virgül different endpoint veriyorum. Şu şekilde. Tabi burada ne hatası geldi? Şuradaki API ile buradaki API çakıştığı için API URL diyelim buraya mesela. Sonra şurada this nokta demem gerekiyor. Ona kızdı. Tamam. Şu anda artık API URL'mi hazırlamış bulundum. This nokta diyorum. Http nokta post. Şimdi bana burada arkadaşlar bir T nesnesi dönmem lazım. Bu T nesnesinde benim generic yapı olduğu için şuradan almam gerekiyor. O yüzden buraya bir tane T nesnesi veriyorum. Generic yapı olduğundan dolayı. Buradaki T nesnesini yakalıyorum. Bu dönüş tipimiz. Yani subscribe olduktan sonra bana dönecek verinin tipini belirtiyor. Açtım parantezimi. A bakın URL istiyor, yani API'm istiyor. API URL'yi verdim. Body istiyor, model'ımı verdim. Options istiyor, options'ımı verdim arkadaşlar. Subscribe oluyorum. Açtım. Next ile gelen sonucu yakalıyorum arkadaşlar res içerisinde. Ve callback fonksiyonumda bunun içerisine geri döndürüyorum. Şimdi callback'im res almadığı için callback fonksiyonumda diyorum ki sen res alacaksın kardeşim. Aldığın res de bizim T nesnesi türünde olacak. Çünkü dönüş tipimiz neydi arkadaşlar? Dönüş tipimiz buydu. Yani API'den gelen değerin bu olması gerekiyor ki ben bunu işleyebileyim karşı tarafta rahat bir şekilde. Tabi burada bana kızıyor. Neden? Çünkü bak res'in üzerine gelirsek diyor ki rest'e gelen diyor HTTP event T olmak zorunda diyor. O zaman ben bunu siliyorum ve HTTP event dedikten sonra arkadaşlar şuna T nesnemi veriyorum. Tabi bunu yukarı ekleyeceğim. Bu common'da HTTP kütüphanesinden geliyor. Güzel, şu anda artık yapım hazır. Error'ı yakalamadık. Normalde şunu da yapmam gerekiyordu. Burada error da almam gerekiyordu ama ben bunu böyle yakalayamayacağım. Onu da generic hale getireceğim arkadaşlar. Bir interceptor'la araya gireceğim. Yakalayacağım ki her tarafta yazmak zorunda kalmayayım. Şimdiki yapım hazır. Artık şu dakikadan sonra arkadaşlar şu kısmı kopyaladım. Şu kısmı da değiştiriyorum. Bakın put'ta da aynısını kullanıyorum. Sadece şuraya put yazıyorum. Döndüm. Delete'de de aynısını kullanıyorum. Delete'de artık şuraya delete yazıyorum. Yalnız delete body almaz arkadaşlar. Onun için model'ı sileceğiz burada. O sadece API alır. Şöyle olmak zorunda. En son arkadaşlar get işleminde de buraya yapıştırıyorum. Get işlemi de aynı mantıkla model almaz. Onun için şuradaki model'da kaldırdım mı işlemim tamamdır. Artık elimde arkadaşlar generic bir HTTP client yapısı var. Şimdi ben bunu işlemek için arkadaşlar geldim hemen app komponentime. Şimdi artık şurada HTTP client değil HTTP servisi dahil ediyorum. Şu API'yi kaldırdım, buradan uçurdum. Bakın temizliyorum sayfamı. Şöyle de sildim arkadaşlar komple. Şimdi ne yapmam gerekiyor? This.http dedikten sonra bakın ne yapacağım? Get isteği yapacağım. Get isteğinden sonra benden bir T nesnesi istiyor ve ben diyorum ki bana herhangi bir tür gelebilir. Sonra API adresi veriyor. API adresim neydi? Todos.
Bu kadar. Arkasında da virgül dedikten sonra bakın callback fonksiyonuyla gelen değeri yakalayabileceğimi söylüyor. Parantezimi açtım. Res dedim. Gelen değeri git console log'a örnek veriyorum. Şuraya res olarak yaz. Bu kadar arkadaşlar. Bakın az önceki yazdığım metodu artık tek satırlık metodu çevirmiş oldum. Ben bunu aynı şekilde ekstra bir servisin içerisine alıp, yani şu generic servisim diye ekstra bir servisin içerisine alıp da yapabilirim. Yani ben buraya geldikten sonra ng generate service dedikten sonra buraya da yapıp tekrar birbiri arasında iletişim de sağlayabilirdim. Ben şimdi örnek göstermek için burada yapacağım. Şu anda artık yapımı aldım. Metot bunu tetiklediği zaman buradaki yapım çalışmış olacak ve bana herhangi bir değer döndürmüş olacak. Deneyelim arkadaşlar. Bakın sayfamı yeniledim. API isteğini yap dedim. Bakın API isteğim başarılı şekilde geldi. Şimdi hataları işleyelim. Hataları işlemekten neyi kastediyorum? Şimdi ben burada API isteğinde eğer olmayan bir API yazarsam arkadaşlar, bakın todos 1 isimli bir API yok. Tıkladığımda bana HTTP error response dönüyor. Şimdi bunu ben böyle almayayım da işleyerek getireyim ki ben bu sayede bunu kontrol edebileyim. Onun için de app klasörüme bir tane de interceptors isimli bir klasör açıyorum. O klasörümü de terminalde açıp ng generate interceptor dedikten sonra arkadaşlar buraya error handler isimli hatta HTTP error mu deseydik? Error diyelim ya. HTTP yok. Error interceptor isimli bir tane interceptor alıyorum. Bu bizim için yeterli. Interceptor'ım oluştu. Şimdi interceptor'ımda request arkadaşlar istek geliyor. Next'te de ben bu isteği handle edebiliyorum. Şimdi şurada isteği handle ederken, gönderirken arkadaşlar nokta dedikten sonra ben pipe'la araya girip şöyle bunun catch error isimli bir tane şey var arkadaşlar. Catch error isimli bir tane RxJS kütüphanesinden gelen bir metodu var. Bu metot bana request'ten gelen response hatalarını yakalattırabiliyor. Bakın parantezi açtığımda bana diyor ki hatayı bu şekilde yakalayabilirsin kardeşim diyor. Ben onun için hemen hatayı yakalayacağım. Değerin error olduğunu, yani değişkenin error olduğunu, bunun da HTTP error response olduğunu söylüyorum. Şöyle ekleyelim. Şimdi sonra buna bir tane fonksiyon oluşturmam gerekiyor. Onun için şu eşittir deyip arkadaşlar süslü parantezimi açtım. Şimdi ben burada bunu işleyeceğim. Onun için öncelik olarak arkadaşlar bir tane console log'a gelen error'ı yazdırayım. İşim bitmedi. Şuradaki açtığım süslü parantezden çıkmadan, scope'dan çıkmadan önce arkadaşlar return diyerek bunu geri döndürmem gerekiyor. Çünkü burası arkadaşlar bakın üzerine gelirsek görebilirsiniz. Şöyle bir yapı döndürüyormuş. Şimdi ben bunu döndürmek için arkadaşlar basitçe of buradaki şuradaki of metodunu kullanabilirim, fonksiyonunu. Buradaki of bana istenilen türde boş bir değer döndürüyor. Bakın hatam gitti. Şuradaki gördünüz mü? Şuradaki of metodu bana istenilen türde bir değeri istediği şekilde döndürebiliyor. Ben bu sayede ekstra bir şey yapmak zorunda kalmıyorum. Şu anda araya girdim. Hatayı yakaladım. Konsola yazdım. Bunu da toparlayacağız. App modula gelip şimdi arkadaşlar burada provide diyerek hemen HTTP alt çizgi Interceptors diyerek HTTP interceptor'ı dahil ediyorum. Use class diyerek error interceptor'ı çağırıyorum. Sonra multi diyerek arkadaşlar true diyerek de buradaki yapımı bitirmiş oluyorum. Şurada bir sıkıntım var. Ne diyor? Neyi yanlış yaptım? Şurayı bir tane daha mı alsak? HTTP interceptor ekledim sanırım. Okey. Virgül koydum. Use class. Tamam. Error interceptor. Alalım. Multi true. Tamam. Az önce ne yaptım anlamadım ama neyse, sıkıntı yok. Şimdi araya girdim. Hatayı yakaladım arkadaşlar. Ekrana basacağımı söyledim. Döndüm, bakın tıklıyorum. Artık hata geldi ama kırmızı gelmedi dikkat ederseniz. Siyah gelmiş oldu üst tarafı. Çünkü hatayı artık yakaladım. Şimdi mesela ne hatası verdi? Status'ten 404 verdi. Bunu işleyebiliriz. Döndüm interceptor'ıma. Şurada diyorum ki arkadaşlar switch ile beraber. Switch açtım. Ben switch bloğu oluşturayım hatta şöyle. Switch ile beraber diyeyim ki buradaki error'ın statüsü eşittir 404 ise o zaman sen, özür dilerim, error'ın statüsünü yakalasın. Şurada şöyle. Sonra şurada values da yani case 404 ise o zaman console log'da log'a gelsin, desin ki kardeşim yazdığınız API geçersiz desin. Default'ta da arkadaşlar console log'da log'a gitsin, error'ı yazdırsın. Yani her zaman error'ı ben konsolda görmeyeyim. Sadece işlemediğim durumlar varsa error'ı bana göstersin. Bakın böyle toparladım, döndüm. Tıkladım. Bakın yazdığınız API geçersiz olaraktan bana döndürmüş bulundu. Şimdi ben burada başka bir API kullanayım arkadaşlar. Onun için de şurada geleyim. Mesela şurada todos demeyelim de şöyle bir API isteği yapalım. HTTP localhost 4000 değil de 7131 diye bir API yazalım. Bu normalde bizim localhost'taki API'yi arayacak şimdi. Bulamayınca 500 ya da 0 dönmesi lazım. Tahmin ediyorum 0 dönecek bana. Şurada arkadaşlar virgül dedikten sonra bakın different endpoint'i true diyorum ki buradaki API isteğimi alsın bana. Şimdi tıkladım. Bakın API deniyor şu anda. Bakın döndü. Ne döndü? Status code 0 döndü. Peki API isteğim kaç? Nereymiş arkadaşlar? Bakın network'ten yakalayabiliriz bunu. API isteğime geleyim. Bakın API isteğimi ne yapmış oldu? Şu adresten yapmış oldu. Güzel. Şimdi 0 döndüğü zaman API'yi bulamadığını öğrenmiş bulundum. Hemen geliyorum şuraya. Bir tane daha case atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şunu bir toparlayalım. Case'e de diyorum ki eğer case'de benim status kodum sıfırsa API'ye ulaşılamıyor diye bir hata versin.
Bakın, bunu da toparladım. Handle ettim. Döndüm. Console.log'la tıkladım. Ve API'ye ulaşılamıyor diye bana düzgün bir hata vermiş oldu. Buradaki listeye de, yani daha doğrusu hatayı da toparlamış bulunduk. Güzel. Şimdi artık böyle böyle arkadaşlar gelen istekleri toparlayacağım. Bazılarında mesaj yazdıracağım. Bazılarında mesajını kendim yazacağım. Çünkü error'dan sonra arkadaşlar normalde error'ın içerisinde mesaj da var. Error nokta mesaj da var. Error da var. Bunları da yazdırabilirsiniz. İşlemek artık size kalıyor. Şimdi son işlemimiz de şu kalmış oldu. Ben buraya ekstra bir interceptor daha atıp authorization istemi yapmak istiyorum. Yani gelen token'ımı header kısmına otomatik eklemek istiyorum. Şimdi normalde burada da yapabiliriz arkadaşlar ben bunu. Yani hala şu istekte bunu yapabilirim ama ben interceptor'ları ayırmak istiyorum. Her interceptor'ım ayrı bir iş yapsın istiyorum. O yüzden interceptor'a bir tane daha ng generate dedikten sonra bir tane daha interceptor ekliyorum. Buradaki interceptor'ın ismi arkadaşlar auth interceptor olsun. Yani araya girsin, token'ımı yapıya eklesin, göndersin. Şimdi şurada da şunu aşağı indim şuradan. Öncelik olarak request'imi alıyorum arkadaşlar. Sonra request'in bir kolonunu oluşturuyorum. Klonunu. Klondan sonra options'ına giriyorum. Headers ekleyeceğimi söylüyorum. Ve buraya request.headers.set diyerek arkadaşlar buraya authorization virgül dedikten sonra arkadaşlar şuraya bearer token'umu şu şekilde yollayabilirim. Şuraya artık token adresi gelecek. Şuraya token bilgisi gelecek diyelim. Token bilgisi gelecek. Tamamdır. Şu anda request'imi oluşturdum ve arkasında tekrardan geri döndürmüş oldum. Şimdi app modula geleceğim arkadaşlar. Şurada tabii noktalı virgülü koymuyoruz. Şuradan. App modula geldim. Şimdi ikinci isteğimi bunun altına yapabilirim artık. Şurada provide dedim. Http interceptor use class diyorum. Buraya da arkadaşlar gelip auth interceptor veriyorum. Birden fazla isteyene de true diyorum. Şimdi hemen denememizi yapalım. Şurada uygulamam sanırım hala çalışıyordu. Ben refreshteyim. Evet. Network'e geldim arkadaşlar. Şurayı sıfırlıyorum. Bakın, isteği yap dedim. Localhost'ta isteğim gitti. Şurada isteğim tabii başarısız olduğu için burada gelmeyecek. Hemen düzeltelim şurada isteği. Şurada arkadaşlar şuraya true'su veriyorum. Ve şuraya false diyorum. Döndüm. Sayfayı yeniledim. Neden istek gitmedi? Yanlış mı yaptık? Yok, kaydettim. Uygulama mı çalışmıyor acaba? Şurada şunu bir küçültelim bakalım. Yok, çalışıyor uygulamamda. Peki.
Butona bastım. Tamam, network'e döndüm. Şimdi gitti. Arkadaşlar şurada şunu biraz daha genişletirsem görebilirsiniz. Kameranın arkasında kaldı. Nerede nerede? Şurada bakın. Gördünüz mü? Bearer'ı bu şekilde ekledi şeyin içerisine. Benim gönderdiğim API isteğinin içerisine. Şimdi burada bir de sırasını kontrol edelim arkadaşlar. Yani ben normalde ne yaptım? Bakın gittim app modulun içerisinde şuradaki error'ın alt tarafına yazdım. Peki bu nasıl sırada çalışıyor derseniz hemen geliyorum burada ikisinin de içerisine arkadaşlar. Şuraya console log'a diyorum ki auth interceptor çalıştı. Çalıştı. Sonra da dönüyorum error interceptor'a. Şuraya arkadaşlar geldim. Bizim buradaki error interceptor çalıştı olarak verelim. Bakalım, döndüm. Bakın butona bastım. Error interceptor'ım çalıştı. Arkasında auth interceptor'ım çalışmış oldu. Şimdi bu ikisinin farklı sırada çalışması fark etmez. Çünkü biri dönüşte diğeri yakalıyor. Diğeri giderken araya giriyor. Yani ikisi de araya giriyor. Normalde ama interceptor'ım, error interceptor'ım dönerken hataları yakalarken auth interceptor'ım giderken araya girip token'a müdahale yapmış oluyor. Burada şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi auth ben burada şurada catch error'da şunun içerisine atarsam aslında buradaki interceptor'ın catch olmadığı sürece çalışmadığını görebiliriz. Yani açılıyor ama normalde bakın hata yoksa gördünüz mü? Sadece auth interceptor'ım çalışmış oluyor. Şimdi buradaki eğitimin yani bu bölümünde son olaraktan şunu yapalım. Ben provider içerisindeki şu provider'ları da kaldırayım arkadaşlar buradan. Onun için interceptor'ın araya girip arkadaşlar şuraya geliyorum. Ve bir tane ne yapalım? Interceptor tire providers diyerek bir TS dosyası oluşturayım. Export const dedikten sonra interceptor providers diyorum arkadaşlar buna. Eşittir dedikten sonra bir tane array açıyorum. Diyebilirsem şu inşallah. Pardon, şurada şöyle kamera hemen klavyenin önünde olduğu için mikrofon, özür dilerim. Şurada app modula gelip arkadaşlar şuradaki array'i kestim. Geldim arkadaşlar şuraya şunun içerisine yapıştırıyorum. Şöyle. Tamam, şu kontrol noktayla da eksik importları yapalım. Arkasında da şuradaki interceptor provider'ı gelip şuraya gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da importunu yapınca artık app modundaki providers'larımı tek bir çatı altında toplayabilmiş bulundum. Şurada artık istediğim kadar buraya provider ekleyebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.